Espor gündemden de herkese merhaba. Bu haftaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Matthew ZywOo Herbaut 2020'nin en iyi CSGO oyuncusu seçildi. ZywOo, Vitality formasıyla sergilediği etkileyici performansıyla 2020'nin en iyi 20 oyuncusu listesinde birinci sırada yer aldı. Turkcell, e-futbol milli takımının ana sponsoru oldu. Türk sporunun en büyük destekçisi Turkcell, e-futbol milli takımının da ana sponsoru oldu. 2002'den bu yana Türkiye Futbol Federasyonu ve Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın ana sponsoru olan Turkcell artık E-Milli takımlarının da ana sponsorluğunu üstlenecek. Mouse Esports Akor'u kadrosuna kattığını duyurdu. Mouse Esports geçtiğimiz günlerde resmi Twitter hesabından yaptığı bir paylaşımla henüz ücretini açıklamadığı Akor transferini duyurdu. Blast Premier 2020 finalleri kazananı Navi oldu. Birbirinden çekişmeli karşılaşmalara sahne olan Blast Premier 2020 finalleri tamamlandı. Aynı zamanda etkinlik tarihinin en çok izlenen karşılaşmasına da sahne olan 2020 finallerinin son karşılaşmasında Navi ve Astralis karşı karşıya geldi. 2-0 biten karşılaşmada Navi, Nuke haritasında 16-12 kazanırken Inferno'da ise 16-5'lik skora ulaştı. NiP yeni logo ve marka güncellemesini duyurdu. NiP yeni logo ve takım renkleriyle tamamlanan bir marka güncellemesi yayınladı. Organizasyon Twitter üzerinden HL TV'nin de onayladığı logosunu paylaştı. Kanalımızın yeni programı Objektif Gündem her hafta sizlerin karşısında olacak. Ve karşınızda 25 Ocak 2021 CSGO Dünya Sıralaması. İlk 4 sırada bir değişiklik olmazken Team Liquid 3 sıra birden yükselerek 5. sıraya yükseldi.
Fearless.